Manavdan 1 kilo elma aldığımızı düşünelim. Bu elmalar için manavcıya 5 liraya yakın bir ücret vermek zorundayız. Peki bu 1 kilo elmanın gerçek kıymeti 5 lira mı? Bunu hiç düşündük mü? Yani verilen 5 lira çiftçinin o tarlada bu elmayı yetiştirirken emek sarf ettiği gübresinden mazotuna kadar, işçi emeğinden nakliye parasına kadar, kısacası o elmanın tarladan soframıza kadar gelinceye kadar emek sarf edenlerin emek parasıdır. Gerçek kıymeti o ücret değildir. Çünkü bir elmanın oluşması için kainatın bütün çarkları seferber olmak zorundadır. Yani güneşten tutun dünyanın dönüşüne kadar, mevsimlerin oluşmasına kadar, yağmurun yağmasına kadar, yani topraktaki minerallerden tutun ta hava unsurlarının etkileşimine kadar müthiş bir emek sarf eden bir iştir. İşte bunca sistemi bir araya getirip elmayı meydana getirmeye çalışmak 5 liralık iş değildir. Muazzam masraf gerektiren bir iştir ve ancak gücü kuvveti sonsuz olan bir yaratıcının yapabileceği bir iştir. O yüzden elmanın gerçek kıymeti o 5 lira değildir. Peki o zaman o elmanın gerçek fiyatı nedir? Yani yaratanın bizden istediği gerçek fiyat nedir? Yaratan fiyat olarak bizden 3 şey istiyor. Bunlar zikir, fikir ve şükürdür. Bir elmayı biz yediğimizde yemeden önce Bismillah dememiz zikirdir. Yedikten sonra Elhamdülillah dememiz şükürdür. Ve ikisi arasında bize bu elmayı ihtiyacımıza binaen gönderilmiş bir hediye olarak düşünmemiz, Allah'ın bir sanatı, bir hediyesi olarak düşünmemiz ve bunu da ancak gücü sonsuz, kuvveti sonsuz bir yaratıcı ancak yapabilir diye düşünmemiz de bir fikirdir. Yani nimetin nasıl yaratıldığını ve kendisine kadar nasıl geldiğini düşünerek nimet veren zatı tanımaktır ki yaratılış gayemiz de budur. Mesela bir padişah düşünelim. Bize elçisi vasıtasıyla bir hediye gönderiyor. Bizler o elçinin elini ayağını öpüyoruz, ona teşekkür ediyoruz, her türlü ikramda bulunuyoruz, methü senalar ediyoruz ona. Ama asıl hediyeyi gönderen padişahı unutursak ne olur? Aynen bunun gibi bizlere gönderilen tüm bu nimetler yaratıcı tarafından bize gönderilen bir hediyedirler. Gönderen bu zata karşı teşekkür etmemiz de bizim asli vazifemizdir. İşte Rabbimiz hepimizi bu gaflet uykusundan bizleri uyandırsın ve bize gönderdiği tüm bu nimetlere tefekkür edebilmeyi nasip etsin inşallah.